Antibiyotiğin sizin vücudunuza verdiği bir sürü zarar var biliyorsunuz. Antibiyotik e, zararlı bakterileri öldürürken onun belki beş katı, altı katı e, faydalı bakteri öldürüyor. Bundan dolayı e, uzun süre antibiyotik kullanan insanlarda neredeyse bağırsak florası tamir edilmez yaralar alıyor. Bentonitin böyle bir derdi yok, kurkuminin böyle bir derdi yok. Sadece çok akut iltihaplanma durumlarında hani bir hafta gibi kısa sürede etki etmez. Biraz süreye ihtiyacı var. Onun için kronik diye kabul edilen e, enflamasyon durumlarda bentonit ve kurkumin çok etkili. Ama işte e, dişiniz apse yaptı, çok şişti, hızlı bir antibiyotik veya ameliyat olduğunuz yara e, bakteri, mikrop kapıyor, işte antibiyotik kullanmanız lazım. Böyle durumlarda antibiyotik kullanmaya bir müsaade olur ama kronik uzayan dönemlerde asla ve asla antibiyotik kullanmamak lazım. Çünkü dirençli bakteri oluşturuyor. Dirençli bakteri de vücudun en büyük tehlikesi. Bentonit ve kurkumini şöyle bir ay, bir buçuk ay müsaade ettiğiniz takdirde yenemeyeceği enfeksiyon yok.